Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için Samsung'un giriş segmenti en güncel cihazı olan Galaxy A on üç modelimizin kutu açılımını ve cihaz tanıtımını yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadarınca. Şu anda modelimiz güncel fiyatıyla arkadaşlar dört bin yedi yüz T L olarak Türkiye piyasasında bulunmakta. Kutu açılımına geçmeden önce şuna da değinmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyorum. Sizler de sağ alt köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana çok büyük destek verebilir. Sizler de hangi marka modellere kıyaslamamı, karşılaştırmamı veya tanıtmamı istiyorsanız bunları yorum bölümünden de bizlere iletebilirsiniz. Arkadaşlar modelimizi kutumuzdan çıkardığımızda ilk göze çarpan arka kısmı çevirdiğimizde arkadaşlar dört adet lensimiz var. Hemen alt kısımda bulunan bir led flaşımız yer alıyor. Cihazımız açılırken diğer kutu içeriklerimize de bir göz atalım. Arkadaşlar burada kitapçıklarımız ve garanti belgemiz yer alıyor. Yine bu modelimizde arkadaşlar on beş wattlık hızlı şarj desteği var dedik. E, şarj adaptörümüz de kutu içeriğinden çıkmakta. Çoğu modelde artık şarj adaptörü bile çıkmazken e, A on üç modelinde şarj adaptörümüz de çıkıyor. Yine kutumuzdan arkadaşlar on beş wattlık hızlı şarj desteğimiz var dedik ve bağlantı tipi olarak bu modelde U S B Type-C bağlantı tipine sahipti. Burada da arkadaşlar şarj kablomuz yer almakta. En alt kısımda da arkadaşlar, e, yan taraf için sim açma iğnemiz yer alıyor. Arkadaşlar modelimizin fiyatı, e, dört bin yedi yüz T L dedik. Peki bu fiyata değer mi? Gelin hep beraber bu tanıtımımıza başlayalım. Modelimizin temel donanımına baktığımızda bu modelimizde arkadaşlar, e, işlemci olarak Exynos sekiz yüz elli kullanılırken, e, cihazımızda dahili hafıza olarak altmış dört gigabaytlık bir hafızaya sahip A on üç modeli. RAM olarak ise modelimizde dört gigabaytlık RAM kullanılmış. E, ve cihazımız sekiz çekirdekli olarak gelmekte. Bunu da sizler için belirtelim. Arkadaşlar modelin ekranına baktığımızda ise bu modelimizde gayet çerçevesiz altı nokta altı inçlik bir ekran kullanılmış ve ekran çözünürlüğü olarak ise bin seksene iki bin dört yüz sekiz Full H D Plus bir çözünürlüğe sahip. Piksel yoğunluğu olarak ise dört yüz P P i'lik bir piksel yoğunluğuna sahip. Yine, e, A on üç modeli düşmelere karşı dayanıklı bir cihaz. Çünkü bu modelimizde arkadaşlar Gorilla Glass beş ekran kullanılmış. Gorilla Glass beş gayet sağlam cam olarak bilinmekte. Bu modelde de yer alması gayet iyi olmuş. Ekran gövde oranı olarak ise bu modelimizde arkadaşlar seksen iki nokta yetmiş iki yüzdesine sahip. Bu da cihazın gayet çerçevesiz olduğunu gözler önüne sermekte. Peki A on üç modelimizin batarya performansı nasıl? Arkadaşlar bu modelimizde gömülü bir batarya yer alıyor ve beş bin miliamperlik bir batarya kapasitesine sahip. beş bin miliamper gayet başarılı bir batarya. Yine cihazımızda on beş wattlık hızlı şarj desteği de yer alıyor. Bağlantı tipi olarak ise bu modelimiz arkadaşlar U S B Type-C bağlantı tipine sahip.
Bu sayede daha hızlı şarj olabiliyor Galaxy A on üç modeli. Arkadaşlar yine bu Galaxy A on üç modelini hangi modellerle kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız bunları yorum bölümünden iletebilirsiniz. Yine bu modeli kullanan arkadaşlarımız kendi görüş ve fikirlerini yorum bölümünden iletirlerse bu cihazı yeni alacak arkadaşlar için en azından bir fikir sahibi olmalarına yardımcı olurlar. A on üç modelimizin tasarımına baktığımızda arkadaşlar bu cihazımızda boy olarak yüz altmış beş nokta bir milimetrelik bir boya, en olarak ise yetmiş altı nokta dört milimetre ile gelmekte. Kalınlık bu modelde sekiz nokta sekiz milimetre olup ağırlık olarak ise yüz doksan beş gram. Arkadaşlar bu modelimizde renk seçenekleri olarak siyah, e, beyaz, mavi ve turuncu renkleri ile gelmekte. Şu anda elimizde bulunan gördüğünüz üzere siyah rengi. Bu cihazımızda arka gövdemiz cam görünümlü plastik kullanılmış. Yine çerçeve olarak ise, e, bütün olarak gelmekte zaten. Çerçevemizde yine, e, plastik olarak gelmekte bu modelimizde. Arkadaşlar Galaxy A on üç modelimizin kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performansına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden de bahsedelim.
Here we go.
Galaxy A on üç modelimizde dört adet lensimiz var dedik. E, bu lenslerimize bakacak olursak ana kameramız arkadaşlar bu modelimizde elli megapiksel olup, e, maalesef bu cihazımızda optik görüntü sabitleyici yer almıyor. Optik görüntü sabitleyici eldeki titremeleri en aza düşürüyordu ve resmin sabit çıkmasını sağlıyordu. Bu modelimizde maalesef yer almamış. Diyafram açıklığı olarak ise bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bu modelimiz. Video kayıt çözünürlüğü olarak ise bin seksen p Full H D videolar çekebilmekte ve otuz F P S ile gelmekte bu model. İkinci kameramıza baktığımızda ikinci lensimiz iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ve yüz yirmi üç derecelik ekstra geniş açıda resimler çekmenizi sağlayabilmekte bu ikinci lensimiz. Üçüncü lensimiz de iki megapiksel olarak yer almakta ve iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Üçüncü lensimizin özelliği ise arkadaşlar makro çekimler için kullanılmakta. Yine son olarak dördüncü lensimizde iki megapiksel olarak yer alıyor ve iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu dördüncü lensimiz bokeh efekti yani derinlik algısı yaparak arkayı flu yapma özelliğine sahip Galaxy A on üç modelimizde. A on üç modelimizin ön kamerasına baktığımızda üst kısımda damla çentiğimize yer alan bir adet lensimiz var ve bu lensimiz arkadaşlar sekiz megapiksel olarak gelmekte. Bir adet lens olmasına rağmen portre modunda resimler çekebiliyorsunuz A on üç modelinde. Video kayıt çözünürlüğü olarak ise bin seksen p Full H D videolar çekebiliyor. Diyafram açıklığı olarak ise iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. F P S olarak ise otuz F P S'lik değeriyle gelmekte Galaxy A on üç modelimizin ön kamerası. Son olarak modelimizin özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar bu modelimizde herhangi bir I P sertifikası yer almıyor. Yani suya ve toza dayanıklılık maalesef bu cihazımızda yok. Ee, ses çıkışı olarak mono hoparlör kullanılmakta ve Dolby Atmos ile desteklenmekte. Ee, bir stereo hoparlör olsaydı tabi daha iyi olabilirdi. Sensörler olarak ise bu modelimizde ivme ölçerler, pusula, sanal ortam ışığı sensörü ve yine sanal yakınlık sensörleri de bulunmakta. Parmak izi okuyucumuz arkadaşlar bu modelimizde açma kapama tuşunda yani yan tuşta bulunmakta. Bunun yanı sıra Face I D yani yüz tanıma özelliği de bu cihazımızda bulunuyor. Görüntülü konuşma uygulama üzerinden sağlayabilmektesiniz Galaxy A on üç modelimizde.
Arkadaşlar bugün sizler için elimden geldiği kadarınca Galaxy'nin en güncel modeli olan A on üç modelinin kutu açılımını ve cihaz tanıtımını yapmaya çalıştım. dört bin yedi yüz T L'lik bu cihaz hakkındaki düşüncelerinizi yorum bölümünden yazabilir. Bir sonraki videolarımızdan da haberdar olabilmek için sol üst köşeden kanala abone olarak bizlere çok büyük destek verebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.